Efendim merhabalar. Diyanet T V ekranlarında Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen Mevlid-i Şerif'i Güzel Okuma Yarışması'yla sizlerle birlikteyiz.
Allah adını zikredelim evvela.
Emrolurdu ya Muhammed gel beru.
Bu gece şadan olur erbabı din.
Zatıma mirad edindim, zatını bile yazdım adım ile adını.
Bir millet olarak Resulullah'a muhabbeti hayatımızın içine sokmuşuz Mevlid-i Şerif'le.
Süleyman Çelebi'nin yazdığı Mevlid gibi bir benzeri daha yoktur.
Bunlar meşkle olabilecek şeyler.
Kumaş çok sağlam, iyi bir terziye git.
Artık sıra neye? Günün birincisini belirlemeye.
Mevlid-i Şerif'i Güzel Okuma Yarışması, Cumartesi yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.